Merhaba işçi arkadaşlarım. İşçilerim kanalına hoş geldiniz. Yoğun istek ve taleplerinizi dikkate alarak arkadaşlar Temmuz maaşını, yani zamlı maaşı sizlere paylaşacağım sizlerle. Sizlerden ricam arkadaşlar, öğrenmek ve bilmek isteyen arkadaşlarım dikkatli bir şekilde sonuna kadar dinlemenizdir. Her yerden bana ulaşıyorsunuz. WhatsApp olsun, Telegram olsun. Arkadaşlar ulaşıyorsunuz. En çok soru bununla alakalıydı. Farklar ne kadar yatacak, Temmuz maaşı ne kadar olacak, zamlı mı alacağız yoksa ayrı mı yatacak bu ödemeler? Hepsini arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Sizlerden ricam arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir. Emek sarf ediyoruz. Bundan dolayı bizleri destekleyen işçi arkadaşlarımız için teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. on dört Temmuz maaşı ve bir Temmuz ve on dört Temmuz arası olan maaş farkını paylaşacağım şimdi sizlere. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bir Temmuz'dan itibaren maaşımız ve sosyal yardımlarımız yüzde on beş zamlandı. Bununla birlikte arkadaşlar günlük yemeğimiz sekiz yüz otuz üç T L oldu. Ama ve lakin on dört Temmuz'dan önceki olan bu maaşlarımızı yedi yüz yirmi beş T L'ye göre alacağız. Daha sonra arkadaşlar bir Temmuz'la on dört Temmuz arası olan zammı fark olarak alacağız arkadaşlar. Ayrı bir bordro yapılacaktır. Ayrı bir ödeme yapılacaktır bundan dolayı. Önce arkadaşlar on dört Temmuz zam, ma-, zamlı maaşları paylaşayım sizlere. Ne kadar oluyor? Eğer ki arkadaşlar büyük şehirde yaşıyorsanız on iki saat on beş gün çalıştıysanız maaşınız ortalama on dokuz bin dört yüz altmış yedi T L olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani yirmi bire yükselmiş çünkü yüzde yirmi yedi vergi dilimine girdik artık. Büyük şehirde yaşıyorsanız ve yirmi altı gün çalıştıysanız arkadaşlar günlük yemeğinize göre yani yedi yüz yirmi beş T L'ye göre aldığınız maaş on sekiz bin sekiz yüz doksan T L olacaktır. Küçük şehirde yaşıyorsanız on iki saat çalışıyorsanız ayda on beş gün çalışıyorsunuz arkadaşlar. Maaşınız gördüğünüz gibi on sekiz bin dokuz yüz yetmiş T L olacaktır. Küçük şehirde çalışıyorsunuz ve yirmi altı gün çalışıyorsunuz arkadaşlar. Günlük yemeğinize göre maaşınız on sekiz bin üç yüz doksan üç T L olacaktır. Arkadaşlar bu yedi yüz yirmi beş T L'ye göre aldığınız maaştır. Yani günlük yemeğimiz yükseldi sekiz yüz otuz üç T L, yani arttı yüz T L olarak. Bunun farkını arkadaşlar ayrı alacağız. İdare izin, bayram tatili, rapor durumlarında yemek ücreti, iş primi, gece zammı, yoğurt yardımı ödenmez arkadaşlar. Ayrıca de otuz günü aşan izin ve rapor hallerinde yukarıdaki haklarla beraber yol ve sosyal yardım da ödenmez. Bunu dikkat edin. Yapılan hesaplamada dikkate de almanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bayramda çalıştıysanız arkadaşlar Arife günü bunu kendiniz ekleyin yani bu maaşınıza. Büyükşehir küçükşehir ayrımı yaptım. Bayramda arkadaşlar çalışan işçi arkadaşlarım Arife günü çalıştıysa yarım gün dört yüz kırk dört T L, tam mesai sekiz yüz seksen sekiz T L, bir Temmuz'da mesai yapan arkadaşlar ise yani günlük Y M'si artık sekiz yüz otuz üç T L olmuş işçi arkadaşlarımın ise yaptığı mesailerine göre bin yirmi iki T L maaşlarınıza ekleyin arkadaşlar. Yoğurt yardımı alan arkadaşlar, bu da önemli. on beş gün çalışan arkadaşlar için iki yüz on T L, yirmi altı gün çalışan işçi arkadaşlarımıza üç yüz altmış beş T L ekleyeceksiniz. Eğer ki arkadaşlar yoğurt yardımı alıyorsunuz, bunu ekleyin. Gelelim şimdi zamlı maaşlarımıza. Maaş farkına. bir Temmuz'da on dört Temmuz alacağımız maaş farkı. Büyükşehir'de çalışıyorsunuz arkadaşlar. on iki saat çalışıyorsunuz. on beş günden bin yüz, bin üç yüz altmış altı T L yapıyor. Büyükşehir'de çalışıp yirmi altı gün çalışan işçi arkadaşlarım bin üç yüz yirmi iki T L yapıyor. Küçükşehir'de on iki saat on beş gün çalışan işçi arkadaşlarım bin üç yüz otuz bir T L alacaktır. Ve küçük şehir yirmi altı gün çalışan işçi arkadaşlarımıza bin iki yüz seksen yedi T L maaş farkı alacaklardır arkadaşlar. Bayramda mesai yapanlar arkadaşlar fark olarak eklenecektir. on dört Eylül'de ödenecek arkadaşlar otuz günlük ikramiyenin tutarı da on beş bin üç yüz otuz T L'dir. Bununla ilgili ayrı bir videoda yaptım arkadaşlar. Kurum kurum, il il arkadaşlar hepsinin maaşlarını hesaplayıp paylaşıyorum. Kanalda bakabilirsiniz bununla ilgili. Bundan ilave son dakika haberler, bütün konular arkadaşlar, işçilerle ilgili bütün konular kanalımızda mevcuttur. on sekiz Aralık'ta ödenecek on üç günlük T D T'de arkadaşlar altı bin altı yüz kırk üç T L olacaktır. on dört Ağustos maaş hesaplamanı daha, e, daha paylaşmadım. Bunu da paylaşacağım arkadaşlar. bir Temmuz'dan sonra otuz günlük maaş net olarak on beş bin üç yüz otuz T L yapıyor. Sosyal yardımda bin yüz yirmi dört T L yapıyor. Büyükşehir'de arkadaşlar bin yedi yüz dokuz T L. Küçükşehir arkadaşlar yol bin yüz otuz dokuz T L, yemek yüz sekiz T L, gece zammı bir saat arkadaşlar beş nokta kırk dört T L yapıyor. yüzde altı iş primine bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu daha yeni geldi toplu iş sözleşmesiyle. yüzde altı iş primi günlük olarak otuz nokta altmış altı T L yapıyor. yüzde beş iş primi günlük olarak yirmi beş nokta elli beş T L yapıyor. Arkadaşlar bunların arasında yüz, yüz on, yüz yirmi T L fark var. Yani yüzde altı, yüzde beş, yüzde dördün arasında. Yani yüzde beş ile yüzde altı ile yüzde dördün arasında iki yüz T L, yüzde altı ile yüzde beşin arasında mesai olarak yüz yüz on T L fark var arkadaşlar bir ay içinde. Giyim yardımı aylık olarak yüz iki T L yapıyor. Yoğurt yardımı arkadaşlar günlük olarak on altı nokta on altı T L olmuştur gördüğünüz gibi.
Bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki e, eklememi istediğiniz bir şey varsa maaşınıza ekleyebilirim. Arkadaşlar bizde maaş hesaplama tablosu da mevcuttur. Kişiye özel maaşları da hesaplıyoruz bununla birlikte. Bununla ilgili de ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Tekrardan gösteriyorum arkadaşlar hesaplamayı. Bakın büyük şehir olarak, küçük şehir olarak bu şekildedir. İdare izin, bayram tatili, rapor durumlarında yemek ücreti, iş birimi, gece zammı, yoğurt yardımı ödenmez arkadaşlar. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bayramda çalışan işçi arkadaşlarım bir Temmuz'da çalışanlar bin yirmi iki T L. Ondan önce çalışan arkadaşlar da tam mesai sekiz yüz seksen sekiz T L alacaklardır arkadaşlar. Kanalımızla ilgili konuşmak istiyorum arkadaşlar. Farklı bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi bu videodan sonra yorumlara da cevap vereceğim. Kanalımızda arkadaşlar sadece işçilerle ilgili görüyorsunuz. Bütün konular işçilerle ilgili. Son dakika haberler olsun, maaş videoları, T D, ikramiye, her şey arkadaşlar. Kit, bit, bütün işçi e, kadrolarında, bütün işçilere hepsine e, dokunmaya, sesimiz, sesimizin duyulması için uğraş veriyorum arkadaşlar. Başka bir sorunuz varsa da yorum kısmına yazın. Cevap vereceğim bu videodan sonra arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir. Hepinize güzel günler diliyorum. Güzel mesailer diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.